Sevilmek için ben olmaktan vazgeçiyoruz.
İşte ayıp, yasak diye öğretildiyse, o anda o şekilde sana bir geri bildirim verildiyse.
Yani sanki herkes sana bakıyormuş gibi oluyor ve utanıyorsun yani. Merhaba, YOSOMIND Akademi'nin hazırlamış olduğu Somatik Sohbetler serisine hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz utanç duygusu. Utanç duygusu hakkında araştırmalara çıkacağız. Bedenimizde nasıl karşımıza çıkıyor, geçmişten nasıl günümüze geliyor, biraz ondan bahsedeceğiz. YOSOMIND Akademi'nin değerli eğitmenleri Elif Gökçe ve Fatma Nur Bilgin'le beraberiz. Merhaba sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız bu hafta?
Merhaba Sıla'cığım, teşekkür ederiz. İyiyim ben, gayet iyiyim sıcaklar haricinde. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ben de çok iyiyim Sıla. Orada havalar nasıl aslında onu da merak ediyorum.
Ee, burada hava bugün bayağı kapalı ve esiyor. Biraz serin aslında. Dün akşam hatta ben e, kışlık polarımla oturdum mesela. Çok güzel yani. <laughs>
Çok özledim. Çok özledim.
Hiç şikayetim yok. Havalar güzel valla. Ben buranın yazını çok sevdim. E, o zaman lafı çok uzatmadan ben size sorularımı, e, bu hafta merak ettiklerimi sormaya başlıyorum. Sizce utanç mı daha zor taşınır yoksa suçluluk mu? Hangisi daha zor?
Bence ikisi birbirini tetikleyen duygular. Bir şeyden, yaptığın bir şeyden suçluluk duyup sonra utanabilirsin.
Bence de ikisi yakın arkadaşlar. Yani suçluluk daha böyle şey e, eyleme dayalı bir davranış gibi.
<laughs>
Yani ben bir şey yaptım deriz genellikle. Utanç da daha derindir aslında. Daha kimliğimize yönelik. Yani ben yanlıştayım. Benim yetersizliğim. Ben benden dolayı her şey ben varım diye olur. Biraz daha varoluşa, biraz daha kimliğe gider. O yüzden bence ikisi de böyle iki kol kola iki arkadaş, yakın arkadaşlar diye tabir ediyorum ben onları. Birisi daha davranışsal, birisi daha kimliğe yönelik diyelim.
Peki mesela bir önceki bölümümüzde suçluluk duygusunu konuşurken de hani şey demiştik, hani başkalarından gelen bir duygu, suçluluk duygusu. Peki utanç duygusu bizi yine mi yani başkalarından mı uzaklaştırır yoksa acaba kendimize yüklediğimiz bir duygu mu utanç duygusu? Bizi kendimizden mi uzaklaştırır yoksa başkalarından mı uzaklaştırır?
Utanç daha böyle çocuklukta bağlantı ihtiyacımız tehdit altındayken oluşuyor. Yani sevilmek için ben olmaktan vazgeçiyoruz. Birileri bizi sevsin, bizi görsün, bizi anlasın diye o ihtiyaçtan vazgeçip biraz da aslında bastırıldığımız bir yer. Görülmediğimizi hissettiğimiz bir yer. O yüzden bir tık suçluluktan burada ayrışıyor aslında. Daha çocukluktan da geliyor. Bunun biraz daha zemini çocuklukta oluşmuş oluyor. Biraz daha e, bağlanma stratejisiyle ilgili bir durum diyebiliriz. Temel bir bağlanma stratejisiyle ilgili diyebiliriz buna.
Çocukluktan geldiğine ben de katılıyorum bu arada. Ee, ço- birçok duygu gibi bence hepsi çocuklukta başlıyor zaten.
Birazcık bizim toplumumuzda şey de var ya, hani ayıp ve yasak kavramlarıyla büyüyoruz. Çok fazla duyuyoruz onları. Çocukken anlamıyoruz belki ama onlar yerleşiyor bir şekilde. Hani bilinçaltına yerleşiyor, belki bedenine yerleşiyor ve otomatik tepki haline geliyor farkında olmadan belki zaman içinde. Aslında utanmaman gereken bir şeyse ama o sana işte ayıp, yasak diye öğretildiyse, o anda o şekilde sana bir geri bildirim verildiyse sen onu direkt utanç olarak kaydediyorsun kendine. Belki de aslında o senin onun utancı, hani ona göre utanç ya da ona göre suçluluk ama sana göre değil. Hep çocukluğa dönüyoruz ama öyle yani, ne yapalım, dönmek zorundayız. <laughs> Hep orada başlıyor her şey aslında. E sonrasında da katlanarak devam ediyor. Sadece kendi kendine yaptığın şeyler değil. Genelde zaten etkileşimle oluyor. Yani dışarıdan duyduğun, aldığın geri bildirimlerle, sana söylenen bir şeyle, bir davranışla oluşmaya başlıyor her şey. Özellikle negatif duygular tabii daha çok etkisini gösteriyor zaman içerisinde. Sonra öyle öyle gele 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 ergenliğe kadar geliyorsun. Ergenlikte burada bir örnek vermek istiyorum ben. Ergenlik döneminde hani ben de yaşadım bunları çünkü. Belli bir yaşa kadar geliyorsun ama hala çocuksun ama memelerin çıkmaya başlıyor bir süre sonra. Sen hala henüz onun farkında değilsin. Hala çocuksun aslında. Ee, sonra ama işte bir ergenlik dönemi var orada. Ne olduğunu bilmiyorsun, anlayamıyorsun, kendinin de farkında değilsin aslında. Bedenini de daha yeni yeni keşfediyorsun, anlamlandırmaya çalışıyorsun. Dışarıdan çok fazla etki almaya başlıyorsun. Sürekli işte bir şeyler söyleniyor. Memelerin belli oluyor, işte ucu görünüyor, sütyen taksan iyi olur. İşte kapalı bir tişört giysen iyi olur. Bol bir şey giysen iyi olur. Ya da belki bunlar çok belki yumuşak kaldı. Çok daha sertlerini duymuşluğum da var benim. Çok daha böyle utanmama neden olacak şekilde söylenen, direkt yargılayıcı, eleştirel ve sanki çok kötü bir şey yapmışım gibi e, söylenen e, sözlere de maruz kalmışlığım var. Direkt bedenine de yansıyor o dönemde aslında. O da nasıl oluyor? Kapanmaya başlıyorsun. Ben kendimde de onu yaşadım ve sonraki zamanlarda çok gözlemlemişliğim de var. Birçok kadında, işte o ergenlik dönemindeki, genç kızlık dönemindeki e, tanıdığım insanlarda, çevremdekilerde kapatmaya başlıyorsun kendini ya da bol şeyler giyiyorsun ve bir süre sonra kamburluk başlıyor sırtında. Hani kambur duruş, kambur yürüyüş. Bu defa da diyorlar ki e niye kambur duruyorsun? Dik dursana biraz. Yani ne yapsan yaranamıyorsun.
Bedensel zorbalanmalar yani. Ben de çok yaşadım bunları. Bana da tempra derlerdi. Hiç unutmuyorum.
Ebra.
Ee, Evet, Jennifer Lopez çıktı da çok rahatlamıştım.
İyiymiş.
Allah'ım, dünyada benim gibi de başka insanlar varmış <laughs> diye böyle huzura gelmiştim. Tabii biraz da utançta şöyle de bir şey var. Yani o ben kötüyüm inancı, yani benim yüzümden olan inancı. Şimdi düşünsene, ebeveynin kötü olduğunu kabullenmekten daha kolay. Yani bir annem babam kötüdür, yanlıştır, hatalıdır.
İşte her şey annem babamdan demektense ben kötüyüm, benim yüzümden, benim varlığımdan dolayı demek daha kolay bir şey aslında. O yüzden de sevgiye tutunabilmek için kendimizden vazgeçiyoruz. Yani ebeveynlerim, dış sesler, etraftakiler beni sevsin diye ben olmaktan vazgeçiyorum. Kabul edilebilmek için daha da bastırıyorum. Bütün duygularımı bastırıyorum.
Ve şimdi sizle konuşurken fark ettim. sekizinci sınıftayken ilk regli olan insan kızlardan biri bendim. Ve vücudum çok erken böyle işte hani memelerim çıkmaya falan diğer kızlara göre daha erken başlamıştım. Tabii hani tam böyle ergenliğe girme aşamasında falan ben de daha vücudumu tanımıyorum ve hani dışarıdan da böyle dikkat çekince insan şey oluyor gerçekten. Kötü hissediyorsun kendini, sanki herkes sana bakıyormuş gibi oluyor ve utanıyorsun yani daha çünkü kimse de yok. Sen farklısın yani. O yüzden ben de hani e, o zamanlar ilkokuldayken yazın bile gömlek falan giymem gerekiyorsa üzerine süveter, hırka, bol ne varsa onu da giyiyordum. Bir süre benim de öyle bir dönemim olmuştu. İlerleyen yıllarda üniversitede mesela bir gün e, şeyde oturuyorum işte postanede sıra bekliyordum. Yanımda da bir tane teyze var. Çok rahat bir şekilde hani böyle sohbet etmeye başladı benimle. Ve hani çok rahat bir şekilde bana şey söyledi. Kaç yaşındasın sen dedi. Dedim işte hani yirmi iki yaşındayım. Ha dedi, küçük gösteriyorsun dedi. Yüzün küçükmüş ama memelerin büyükmüş dedi mesela. <laughs> Ee, artık ama hani memelerimi çok kabullendiğim için o yaşta artık çok da utanmamıştım yani. O demek ki bir süre sonra geçti benim utanma duygum memelerim açısından. Ee, şimdi kendilerini çok seviyorum. İyi ki varlar. <laughs> İnsanlar çok rahat fikir beyan edebiliyorlar başkalarının vücudu hakkında. Hani sen utan utanma, rahatsız ol, olma hiç umurlarında olmuyor.
Evet, evet, maalesef o çok var. Birazcık kilo alsan, ay sen kilo mu aldın? Birazcık zayıflasan, ay senin yüzün çökmüş, biraz zayıfladın mı? Beden üzerinden oluyor zaten hep. Çünkü ilk gördüğümüz şey o ya. Hani derler ya işte bir, bir insanda ilk baktığınız şey nedir? İşte kimisi der ki ya ben dış görünüşe önem vermiyorum, iç güzelliği önemli. Aslında alakası yok. İlk gördüğümüz şey ne bir insanda? Dış görünüşü ve ona göre değerlendiriyoruz. İlk intiba konuşmaya başlayınca oluşuyor diğer fikirler. Beden üzerinden zorbalamak, beden üzerinden işte eleştirel bakış açısı yapmak. Hani orada dilini mi tutamıyor insanlar, kendini mi tutamıyor, kendisiyle mi kıyaslıyor acaba? E, her şey olabilir, bilemiyorum.
O zaman bu toplumsal roller, yani bu kültürel ayıp dediğimiz kavramlar hepsi aslında utançla şekilleniyor. Yani baktığımızda hepsini utanç şekillendiriyor ama bunun da tabii en altında eğer utanç çok kronikleşiyorsa bağ kurmayı engelliyor. Yani kurulamayan bağlar var. Zaten utancın biraz daha derinleştiğinde konusu bağ kuramama ile ilgili geliyor. Yani sevilmek için hep kendimizden vazgeçtiğimiz için insanlarla, benden diğeriyle, ötekiyle bağ kuramamayı getiriyor beraberinde. Toplumda da zaten şöyle bir baktığımızda derin olarak bağ kurma problemimiz yok mu? Hem kendimizle hem ötekiyle, yani diğerleriyle bağ kuramıyoruz. Bir böyle bir incelediğimizde.
Bu da aslında kronikleşmiş bir utancın, utanç algısını getirdiği bir şey bir taraftan.
Peki e, utancın en çok bedende etkisini gösterdiği yerler, mesela benim aklıma ilk gelen yüzün kızarması, hani utandığında. Bunun haricinde e, bedende en çok etkilediği bölgeler nereler?
İçe kapanma, yani üst bedenimizi kapatırız. Az önce senin anlattığın örnekteki gibi. Bir taraftan içe çekilme, içe kaçma, böyle bir iyice sessizleşme hissi vardır. Diğer taraftan da dona kalma, donuklaşma, böyle surat ifadesi donuk olur. Ee, bakar o insanları gördüğünde hemen tanırsın zaten. Böyle çok donuk, çok sessiz, her şey içeriden cevap verir.
Hmm.
İçeridedir. Tamamıyla böyle içeride yaşar. Daha böyle üst bedeni, midesinden üstünü düşündüğünde daha böyle kapanmaya gelir. Daha donuktur ifadeleri.
Evet, bazı insanları gördüğümüzde şey deriz ya, "Ay, ne kadar utangaç bir insan." Dış görünüşe de çok fazla yansıyor.
Çok yansıyor. E, bir taraftan da şöyle baskı altında, yani utanç aslında baskı altında büyüyen çocuklar için de bir korunma, yani hayatta kalma stratejisi, yani savunma mekanizması deriz biz ona. E, hayatta kalabilme. Düşünsene yani utanmasan ve her şey böyle her şey atlıyor olsa bu sefer de biraz da tehlikeyi de getirir. Ama utanan, daha böyle geriden gelen kişiler için, çocuklar için önce böyle bir gözlemleme, bir etrafına bakar, biraz inceler, sınıfı inceler, çevreyi inceler, etrafı inceler, gözlemler. Belki bu işte üç gün sürer, bir hafta sürer, iki hafta sürer, üç hafta sürer ve ondan sonra yavaş yavaş böyle bir temas kurmaya da başlar. Bir taraftan utanç aslında hayatta kalma stratejisidir çocuklar için.
E, birçok negatif duygu içinde geçerli mi bu?
Hepsi, hepsi için geçerli.
Belki o dönemde, çocukluk döneminde utanç, suçluluk, değersizlik veya diğer o negatif duygular hangisi ise o an için senin için işlevseldi. Hayata devam edebilmen için, hayatta kalabilmen için o duygular seni hayatta tutuyordu aslında. Korku mesela belli bir dozda gerekli.
Hı hı.
Belki o dönem için gerekliydi ama sen büyüdün artık, yıllar geçti, bir yetişkin oldun. Hala o duyguları, o duygularla devam etmek, o duyguları hissederek hayatına devam etmek burada nasıl sıkıntılar doğurabilir?
Orada tam da çok güzel, yani bunlar zaten çalışma konuları ve çok da güzel bir soru sordun. Burada aslında kendimize en temelde veya karşımızdakine şunu soruyoruz. Yani artık yetişkinsen, yetişkin sorumluluğunu, hayatta kalabilme sorumluluğunu eline aldığın yerden hala bu korunma mekanizmasına, bu savunma mekanizmasına ihtiyacın var mı? Yani hayatını hala böyle devam ettirmeye ihtiyacın var mı sorusunu soruyorsun. Ve orada bir farkındalık, önce bir farkındalık. Ben evet şimdiye kadar bu şekilde geldim ama artık ihtiyacım gerçekten yok. O zaman bunu değiştirip dönüştürebilir miyiz? Tabii sonra tekrar bir savunma mekanizması olacaktır mutlaka. Hepimizin savunma mekanizmaları var.
Ama oradan sonra nasıl devam edebileceğini, artık bugünkü benim yetişkin sorumluluğumu aldığım, ayaklarımın üstünde durabildiğim, bedenimi hissettiğim ve bağ kurabildiğim yerde nasıl bir şeye ihtiyacım var? Buna sorarak devam ediyoruz. Kişiden kişiye de değişir bu zaten.
Şu an evet kendime sorabiliyorum artık bu duyguları taşımaya ihtiyacım var mı diye şu an sorabiliyorum. Ama geçmişe dönük neye duymaya ihtiyacım var bunu iyileştirebilmek için?
Aslında bugün oturduğun yerden e, geçmişindeki sana bakarak, yani iç çocuk çalışması diyoruz ya buna. Bununla ilgili de çok güzel bir set hazırladık hatta. İç çocukta utanç çalışması yaptık. Orada çok güzel egzersizleri ve yönlendirmeleri de var bunun. Ama burada küçücük bahsedecek olursak, burada oturduğumuz bugünkü yetişkin sorumluluğumu aldığım yerden, hayat sorumluluğumu aldığım yerden o küçük bene bakıyorum. Yani orada kaç yaşındaydım? İşte diyelim ki dokuz on yaşlarında utandırıldım ve daha onu farkına vardığım yaşlar, onu buldum, oradaki durumu buldum ve oraya bakıyorum, orayı inceliyorum, orayı gözlemliyorum. Evet, o zaman belki o gerekliydi, o durum gerekliydi. Belki etrafındakiler de farkında değildi. O zamandaki bana soruyorum, yani o çocuğa soruyorum. O zaman neye ihtiyacım vardı? Ne olsa sana çok iyi gelirdi sorusunu soruyorum. O yaş, o içerideki küçük yaş veya küçük yaşlar birden fazla da olabilir. Tam olarak neye ihtiyacı varsa oraya çalışarak, orayı dönüştürerek aslında devam ediyoruz.
Ben şu an aklıma bir şey gelmediği için hani senden duymak istediğim için soruyorum.
Hı.
Hani atıyorum, hayır e, o yaptığın şey ayıp değildi mi? Bunu mu duymaya ihtiyacım var? Hayır, o zaman daha iyisini bilmiyordun ama şimdi biliyorsun.
Bu da olabilir. Bunlar da doğru bu arada. Ama şu da olabilir. İşte annemin bana sarılarak bana bunun benim suçum olmadığını, böyle bir şey olmadığını söylemesi. Genellikle çocuklar ebeveynlerinden bu desteği almak isterler. Spider-Man gelse, Örümcek Adam gelse, işte Batman gelse ve o duyguyu alıp taşı alsa ve atsa. Yani böyle süper kahramanlar çağırırlar. Orada aslında gerçeği bilmeye ihtiyacı var. Onunla ilgisi olmadığını bilmeye ihtiyacı var. Ama burada ebeveynini çağırabilir, orada e, rol model aldığı birisini çağırabilir, çok sevdiği, güvendiği birisinden destek isteyebilir, süper kahramanından destek isteyebilir. Bu şekilde dönüştürebilir. Ya da bugünkü kendisini de çağırabilir. Bugünkü ben gelse ve bana aslında anlatsa. Peki sana hangi kelimelerle anlatsın? Kelimeleri de kendisi seçebilir.
Evet, Fatma Nur'un da bahsettiği gibi bizim bir iç çocukla temas serimiz var. Şu an Udemy'de beş tane ayrı duyguyla çalıştık biliyorsun. beş tane duyguda şu an hepsi e, online e, erişilebilir durumda. Ve e, şunu da eklemek istiyorum. Suçluluk ve utançta e, diğer duygulardan birazcık daha farklı bir çalışma metodu hazırladık. Öyle bir içerik hazırladık biz. Birazcık daha yoğun duygular olduğu için orada dans ve hareket egzersiz pratikleri, o metotları da kullandık. Çok daha böyle dolu dolu, çok daha böyle utancı, suçluluğu çok daha yumuşak bir şekilde dönüştürecek bir içerik haline geldi. Umarım ihtiyacı olanlara şifa olur diye E, buradan da onu söylemek istedim.
Açıkçası bana çok ilgi çekici geldi çünkü e, utanç ve suçluluğu dans ile iyileştirebilme fikri ilginç yani gerçekten.
Şimdi e, onu şöyle söylemek istiyorum. Ben hepsini kendi üzerimde denedim. Sadece anlatarak bir şey değil de izleyerek öğrensin. Hani karşısında biriyle yapabilsin, yalnız hissetmesin diye. Ben e, modellik yaptım. Fatma Nur beni yönlendirdi. <laughs> Dolayısıyla bütün bütün duygular okey ama hani suçluluk ve utançta da özellikle oraya onlara özel bir şey söylemek istiyorum. Onları hepsini tabii ki kendi üzerimde denemiş oldum. Bende bile inanılmaz açılımlar oldu onlarla çalıştıktan sonra.
Hala var mı geçmişe dönük e, böyle çok utandığınız bir an? Hani şu an siz çalışmış olduğunuz ve artık bazı şeylerin üzerinden geçmiş olduğunuzu far- varsayarak sormak istiyorum. Hala var mı utandığınız anlar?
Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki hiç yok Sıla'cığım. Hiç utandığım hiçbir şey yok. Suçluluk duyduğum da hiçbir şey yok. Şükürler olsun.
Utanmaz, arlanmaz insanlar çıktık bir anda. Fatma Nur, senin var mı?
Valla artık kalmadı diye düşünüyorum. Ama karşıma çıkarsa yine de şefkatle bakıyorum oraya da dönüp dolaşıp. Çünkü yani şefkatle her şeyi karşılamak ve oraya bakmak çok kıymetli. Ben her karşılaştığım duygumda tekrar karşılaşıyorsam bir olayın içinde, bir döngünün içerisinde tekrar karşılaştığım anda acaba burada neyi atladım? Neye ihtiyacı vardı buranın deyip bakabiliyorum yine de. Şu ana kadar denk gelmedim. Ama bakalım her yeni bir olay, yeni bir süreç, yeni başlangıçlar başka bir şeyleri getirebiliyor ya. Çıkarsa da yani buradayım ve bekliyorum diyeyim ben de.
Kendi üzerinde çalışmanın güzel tarafı aslında empati yeteneğini geliştiriyor. Kendini şifalandırmak için bir takım çalışmalar yaptıktan sonra o kendiliğinden oluyor. Yani empati geliştirmek için ekstradan bir şey yapmana gerek kalmıyor. Zaten o kendiliğinden oluşuyor. Böylece senin sonrasında diğer insanlarla olan iletişimin de güçleniyor. Şöyle düşünüyorsun. Karşındakiyle iletişim kurarken mümkün olduğunca şefkatli bir yerden yaklaşıyorsun ama kendi sınırlarının da bilincinde oluyorsun.
Hı hı.
Ne onun sınırlarına zarar verecek, ne kendi sınırlarını zorlayacak. Hiçbir şekilde hiçbir e, böyle açık kapı bırakmıyorsun. Dolayısıyla yani kendine iyi davranan herkese iyi davranır mantığı doğuyor burada. E, ilişkilerin de güzelleşmeye başlıyor aslında. Öyle olunca insanlar da sana zaten aynı şekilde karşılık vermeye başlıyor.
Kendine şefkatli yaklaşınca sınırları da fark ediyorsun. Aslında hepsinin altında sınırlarını hatırlamak ve fark etmek var dediğin gibi Elif. Yani o sınırları fark ettikçe zaten Ee, ona göre de şekilleniyor her şey. Sonra diğer olumsuz duyguların gelişi de daha da azalıyor. Onlarla bir daha bir daha tetiklenmek de azalıyor aslında. Biraz sınırlar da önemli burada. Az önce çok güzel söyledin onu da.
Seni utandıracak ya da suçluluk hissettirecek herhangi bir davranışta bulunmuyorsun zaten otomatik olarak. Değişmiş oluyorsun, dönüşmüş oluyorsun yani. <laughs> Utanmaz, arlanmaz bir insan olmuyorsun aslında. Çok güzel bir insan oluyorsun.
Duyguları anlamaya başladıkça karşısındaki insanlara karşı da daha anlayışlı, daha şefkatli olabiliyor. Ama hep konuştuğumuz gibi gerçekten anahtar nokta önce kendine karşı şefkatli olmak. Hangi duyguyu ele alıyorsak alalım, günün sonunda geldiğimiz nokta kendine karşı şefkatli olmak. Kendini anlayınca karşındakini de anlıyorsun. Kendimize nazik davranıyoruz, kendimize çok iyi bakıyoruz. Haftaya tekrar görüşüyoruz. <laughs> Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.